Merhaba arkadaşlar, size Lumia telefonunuzu nasıl güncelleyeceğinizi anlatacağım. Öncelikle sitemizden verdiğim linkte yazılımı indiriyoruz. Nokia'nın masaüstü yazılımı. Ben daha önce indirdiğim için indirmeyi iptal ediyorum. İsterseniz yüklemeye başlayalım. Update yazılımından telefonu güncellediğiniz zaman tüm Amber özelliklerini alabiliyorsunuz. Fakat telefondaki tüm veriler de silinecek. Onun için telefondan güncellemeyi öneriyorum aslında. Yalnız OTA ile maalesef tüm özellikler gelmedi henüz. Onun için yazılımı yükleyelim. Yüklü olduğu için ben kapatıyorum. Gördüğünüz gibi cihazı bağlamamız gerekiyor. Cihazı USB ile bağlayalım. Görmedi. Bir daha takalım. Sanırsam bir problem var. Bir saniye. Tekrar deneyelim. Evet. Gördüğünüz üzere güncelleştirme telefonda görünüyor. Amber yüklediğim halde sonra yayınlanan güncelleştirme geldi.